Dünya tarihinin en merak edilen gizemlerinden biri, binlerce yıldır kayıp bir kıta olarak anılan Atlantis. Platon'un diyaloglarında geçen bu efsane, yüzyıllar boyunca hem araştırmacıları hem de meraklıları büyüledi. Platon'a göre Atlantis, ileri bir teknolojiye sahip, düzenli bir toplum yapısına sahip ve doğayla uyum içinde bir medeniyetti. İnsanlık tarihindeki diğer uygarlıklarla kıyaslandığında çok önde bir medeniyet olarak tanımlanıyor. Atlantis'in kayboluşu ise tarihin en tartışmalı noktalarından biri. Platon, kıtanın bir felaket sonucu sulara gömüldüğünü anlatıyor. Ancak bazı araştırmacılar, bu felaketin sadece doğal bir olay olmadığını, bilinçli olarak planlanmış olabileceğini öne sürüyor. Depremler, volkanik patlamalar, dev tsunami dalgaları Atlantis'in tamamen yok olmasına neden olmuş olabilir. Hatta bazı teoriler bu felaketin o dönemin politik ve ekonomik dengelerini korumak için tetiklendiğini iddia ediyor. Tarihi belgeler ve efsaneler de Atlantis'in varlığına işaret ediyor. Yunan, Mısır ve Mezopotamya kaynakları denizlerin ötesinde kaybolmuş bir medeniyetin izlerini taşıyor olabilir. Özellikle Mısır piramitleri ve antik Yunan tapınaklarındaki mimari detaylar, Atlantis ile bağlantılı olabilecek teknolojik bilgilerin izlerini gösteriyor. Bazı araştırmacılar, bu medeniyetlerin bazı bilgilerinin Atlantis'ten geldiğini savunuyor. Antik yapılarla ilgili teoriler oldukça ilgi çekici. Piramitlerin astronomik hizalanmaları, dev taş blokların taşınması, bazı taş işçiliği teknikleri, modern mühendislik bilgisi olmadan açıklanamıyor gibi görünüyor. Stonehenge, Giza piramitleri, Meksika'daki Maya tapınakları, hepsi insanlık tarihinin sınırlarını zorlayan yapılar. Atlantis teorisyenleri, bu yapıların sadece insan emeğiyle inşa edilmesinin imkansız olduğunu iddia ediyor. Bazı araştırmalar, Atlantis'in enerji kaynaklarına ve teknolojisine dair ipuçları içeriyor. Platon'a göre Atlantis halkı doğayla uyumlu, ileri enerji sistemleri kullanan bir toplumdu. Bu sistemler modern teknolojiye ilham verebilecek seviyedeydi. Bazı teoriler bu teknolojinin günümüze ulaşamadığını ve bilinçli olarak saklandığını iddia ediyor. Atlantis'in sırları insanlık tarihini yeniden yazabilecek potansiyele sahip olabilir. Deniz ve okyanus araştırmaları da Atlantis teorilerini destekler nitelikte.
Atlas Okyanusu, Akdeniz ve Karayipler'de yapılan sonar taramaları, batık şehirler ve garip deniz yapıları olduğunu gösteriyor. Bazı bilim insanları bu yapıların doğal oluşum olduğunu savunsa da birçok araştırmacı Atlantis'in kalıntıları olabileceğini öne sürüyor. Deniz tabanındaki taş yapılar, yollar ve olası limanlar Atlantis teorisini canlı tutuyor. Tarih boyunca Atlantis'i araştıran kişiler sadece fiziksel kalıntılara değil, mitolojik ve kültürel izlere de odaklandı. Eski efsaneler, tanrıların gökyüzünden inerek insanlara bilgi verdiğini anlatıyor. Bu anlatımlar, Atlantis'in dünya dışı veya yüksek bilgiye sahip bir uygarlık olduğunu düşündürüyor. Bazı teoriler, Atlantis halkının sadece mühendislik değil, aynı zamanda astronomi, matematik ve tıp alanında da ileri düzeyde bilgiye sahip olduğunu öne sürüyor. Atlantis'in kayboluşuyla ilgili başka bir teori, kıtanın bilinçli olarak saklanmasıdır. Bazı komplo teorisyenleri, Atlantis'in sırlarının elit gruplar tarafından gizlendiğini, modern toplumun bu bilgileri henüz keşfetmemesi için manipüle edildiğini iddia ediyor. Bu teoriler, Atlantis'in sırlarının günümüze kadar ulaştığını ancak gizlendiğini savunuyor. Modern teknoloji, Atlantis'in gizemini çözmek için kullanılıyor. Uydu görüntüleri, derin deniz taramaları, jeolojik analizler ve eski haritaların incelenmesi, araştırmacılara yeni ipuçları sunuyor. Ancak her keşif hem cevaplar hem de yeni sorular doğuruyor. Örneğin, bazı bölgelerde bulunan taş kalıntılar yapay mı yoksa doğal mı olduğu konusunda tartışmalara yol açıyor. Atlantis, popüler kültürde de ölümsüzleşti. Filmler, belgeseller, oyunlar ve kitaplar kayıp kıta efsanesini işliyor. Bu eserler halkın ilgisini canlı tutuyor ve araştırmacıları yeni teoriler geliştirmeye teşvik ediyor. Atlantis, sadece geçmişin bir parçası değil, insanlık tarihinin hala keşfedilmeyi bekleyen gizemli yönü olarak karşımızda duruyor. Sonuç olarak Atlantis, binlerce yıl boyunca insanları büyüleyen, araştırmacıları merak içinde bırakan ve tarih kitaplarında hala gizemini koruyan bir efsane. Kayıp kıta, insanlık tarihinin bilinmeyen yönlerini aydınlatabilir, eski medeniyetlerin sırlarını açığa çıkarabilir ve belki de modern uygarlığa ışık tutabilir. Atlantis'in sırları, insanlık tarihinin en büyük gizemlerinden biri olarak yaşamaya devam ediyor.